Merhabalar Oğlak Burçları ve Yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu video tamamıyla sizlere özel olarak hazırlandı. Bakalım Oğlak Burcu arkadaşlarım seni neler bekliyor? Güneş Burcu veya Yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşlar bakalım kartların rehberliğinde bizlere ne gibi cevaplar gelecek? Bir tane istemiştim ama iki tane kart birden attı. Gelen kartı bir alalım bakalım neler söyleyecek. Şimdi Oğlak Burcu arkadaşım sana baktığım zaman senin biraz böyle eskiyi bırakman gereken bir süreç var. Hani bir şeylerden artık vazgeçmen gerekiyor. Çünkü hani sen biraz evet vazgeçerken tereddüt ederek yola çıkmışsın ama yeniye açılma zamanın da gelmiş. Yani burada yeniye açılman gerektiği yönünde uyarılar var. Yeniye doğru böyle bir açılman gerekiyor. Biraz daha böyle hedeflerine ulaşmak için mantıkla ilerlemen gereken bir süreçtesin. Daha objektif olarak hani ilerlemen gerekiyor. Duygularını böyle hiçe saymalısın. Mantıklı hareket etmek zorundasın. Daha böyle zekice, daha otoriter, daha böyle güçlü, daha olgun, daha kurallarla, disiplinle, daha böyle stratejik bir şekilde yani ilerlemen gerektiği bir süreçtesin. Ama böyle sende de hani parayla alakalı sanki bir şeylerde kolun kanadın kırılmış gibi. Bir yoksulluk var, bir belirsizlik var, bir hastalık enerjisi var. Böyle bir iflas, bir terk edilmişlik, bir sevgisizlik, çaresizlik, bir duygusal açlık var yani burada. Ya duygusal açlık ya da böyle parayla alakalı bir seni tatmin etmeyen süreçten geçtiğim bir döngü var burada. Çünkü yani kısır bir döngüyle karşı karşıyasın Oğlak Burcu arkadaşım. Böyle dalgalanmaların yaşanması, inişli çıkışlı bir süreç var senin önünde. Aşırı meşguliyetlerin var, maddi dengesizlikler var hayatında. Biraz daha böyle çocuksu davranışlar içerisine girmiş olabilirsin ama uyum sağlaman da gerek. Tamam, içindeki çocuğu koru ama biraz daha yani şartlara da uyum sağla. Çünkü burada ne kadar istikrarla, ne kadar kararlılıkla ilerlersen doğru zamanı beklediğin anda o doğru zamanda doğru sağlam bir zeminde zaten ilerleyeceksin. İlahi adalet de senden yana. Biraz daha böyle sabırlı olman gereken bir süreç, daha azimli olman gereken bir süreçtesin. Daha kararlısın, daha ayakları yere sağlam basan bir enerjidesin. Korkusuzsun, özgürlüğüne düşkünsün. Biraz böyle hani dürüst de bir enerjin var ama hani sen böyle sanki daha böyle kazançlı fırsatlar istiyorsun. Gözünü sanki biraz parayla alakalı yükseklere de dikmiş gibisin. Hani mevcut şartlar sana şu anda böyle çok da tatminlik vermiyor gibi. Ama her ne olursa olsun bak ister tatmin ol ister tatmin olma. Biraz böyle acemice tavırların var. Biraz acemi bir enerjiye bürünmüşsün. Biraz daha tecrübesiz, biraz daha toy olarak ilerlediğin bir enerji var. Bu enerjiden bir an evvel çıkman lazım.
Daha böyle disiplinli, daha sadık, daha vicdanlı, daha çalışkan, daha güvenilir, daha böyle yani yeni görevlerin olsun ama böyle hani sanki işte bile böyle ilk iş deneyimin gibi davranıyorsun. Böyle acemi acemi davranıyorsun. Böyle toyca davranıyorsun. Ya yeni bir işe girdin ya yeni bir işe girmek üzeresin. Buradan kaynaklı bir acemilik var. Ya da böyle parayla alakalı seni tatmin etmeyen durumlar olduğu için böyle çok da umursamıyorsun sanki. Çok ciddiye almıyorsun. Çok disiplinli hani bir şekilde ilerlemiyorsun gibi. Çünkü burada hani eskiyi bırakman gerekiyor. Biraz vazgeçmen gerekiyor. Ama sende biraz tereddütler var. Hani bu işi yapayım mı yapmayayım mı? İlerleyeyim mi ilerlemeyeyim mi? Hani ilerlesem mi vaz mı geçsem? Böyle bir hani bir ikilemde kaldığın durumlar var ya. Ya parayla ya bir böyle bir hani iş konumla alakalı ya kariyerle alakalı. Yani bir şeyler seni tatmin etmiyor. Mantıkla ilerlemen gereken bir süreç. Ama mantığın hani duyguların tarafından ele geçirilirse büyük maddi kayıplar yaşatır sana. Biraz mantığınla hareket etmen gereken bir süreçtesin. Yani mantığınla duygularını frenlemen gerekiyor. Mantığınla duygularına hakim olman gerekiyor. Duygularını kontrol edemezsen duyguların seni kontrol etmeye, yönetmeye başlar. Bu defa maddi kayıp, maddi zarar olarak da karşına çıkar. O yüzden hani bu yoksulluk, bu iflas enerjisine girmek istemiyorsan bir an evvel mantıklı hareket etmen lazım. Düşsen bile ayağa kalkmayı bilmen lazım. Bir de aşk hayatına bakalım. Oğlak Burcu ve yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşlarım. Senin aşk hayatında ne gibi durumlar var? Bir de oralara bir bakalım. Bir de bu aşk hayatınla alakalı hani hayatında olan veya olacak kişinin karanlık noktası ne? Birkaç da cümle duyalım bu kişiden. Şöyle biraz dile gelsin. Şimdi aşk hayatınla alakalı da şöyle bir gidişata baktığım zaman aşk hayatında da koşulsuz aşk gelmiş. Birçok engel ve dengesizlikler var. Belki birbirimize göre değiliz bilemiyorum ama her şeye rağmen seni seviyorum, sen de varsan tut elimi demiş. Biraz aşk hayatında dengesizlikler var. Yani ya partnerin sana çok hani ne bileyim hani seni tamamlamıyor gibi de gelebilir. Hani o da biliyor aranızda dengesizlikler var, engeller var ama yani her şeye rağmen diyor seni seviyorum, sen de varsan elimi tut diyor. Seçeneksizlikle gelmiş. Yani bu aklındaki kişinin Oğlak Burcu arkadaşlarım. E, eğer hani böyle seçeneksizlikle alakalı problemleri varsa bu onun karanlık tarafı olduğu içindir. Yani bu onun karanlığıdır. Bunu bilmende fayda var. Yani seçeneksizlikten kastım ne? Şundan bahsediyorum.
Başka alternatiflerin olmadığını düşünmek veya buna inandırılmış olmak, olasılıklara kapalı olmak, sıkışık hissetmek, mecbur hissetmek, dar görüşlü olmak, manipülatif, fanatik bir çevrede yetişmiş olmakla ilgili olabilir demiş. Ha, bir tane daha karanlık noktası çıkmış. Bunu da kendi kendine verdi. Dram sevici demiş. İlgi ve destek görmek, hatta görülebilmek için yaşadığı olayları abartma eğiliminde olmak, her yaşadığı olayın büyük bir kriz olduğuna inanmak veya herkesin hedefinde kendisi varmış gibi düşünmek. Mağdur rolünü üstlenen kişinin öfkesini yansıtma hali olabilir demiş. Yani Oğlak Burcu arkadaşım hayatında biri varsa böyle ya drama sevicidir ya böyle seçeneksizdir. Yani her daim böyle seni hani alta çekecek bir şeyler buluyor. Kendini göstersin de yani nasıl gösterdiğinin pek bir önemi yok. Peki şöyle devam bakalım. Bakalım Oğlak Burcu olan ve yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşlarım. Akabinde böyle neyi bilmeye ihtiyacınız var? Şöyle kartların rehberliğinde devam bir cevaplar almaya devam edelim. Şimdi akabinde şöyle baktığım zaman Oğlak Burcu arkadaşım ve yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşım. Cevapla başladık. Bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız diyor. Kutlamayla devam etmiş. Kaydettiğiniz ilerlemeyi kutlayın ve sahip olduğunuz her şeyi takdir edin. Uzun bir yol kat ettiniz demiş. İlhamla devam etmiş. Fikirleriniz evrenden ilham alıyor. Yaratıcılığınızın zirvesinde ve enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Kendinize inanın demiş. Sağlıkla alakalı gelmiş. Vücudunuza bakmak ve kararlı bir şekilde egzersiz yapmak ruhunuzu iyileştirecek ve hayatınıza daha fazla neşe getirecektir demiş. En sonunda ilahi zamanlama kartıyla tamamlamış. Sabırlı olun çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşemez. İlahi zamanlamaya güvenin demiş. Burada ilahi plana hani güvenmeniz gereken bir süreçtesiniz. İş, para, kariyer, meslekle alakalı bakalım kartlar size neler söyleyecek. İş, para, kariyer kartlarımızdan da birer cümleler alalım. Bakalım orada durumlar nedir? Şimdi dilek kartıyla gelmiş. İş, para, kariyerle alakalı. İlahi zamanlama sürprizler demiş. Dileğiniz gerçekleşiyor ancak beklediğiniz şekilde gerçekleşmeyebilir. Endişelenmeyin. Bu aslında tam ihtiyacınız, yani tam da ihtiyacınız olan şey demiş. Yani dileğiniz gerçekleşiyor ancak beklediğiniz şekilde gerçekleşmeyebilir. Yani endişelenmeyin. Bu aslında tam da ihtiyacınız olan şey diyor. Masanın üzerinde demiş. Taleplerinizi masaya yatırmanın ve ne istediğiniz konusunda ciddileşmenin zamanı geldi diyor kartlar. Zam, terfi ya da daha yüksek bir pozisyon isteyin. Eğer zam isteyecekseniz isteyin, terfi isteyecekseniz isteyin, daha yüksek bir pozisyon isteyecekseniz isteyin. Yani her şeyi masanın üzerine yatırın, yatırın, isteyin. Dileğin olsun. Hani bir üstü olmaz da bir tık belki altı gelebilir ama sonuçta yine bir şeyler senin istediğin şekilde gerçekleşecek. Bir dilek tut, söyle olsun diyor. Dileğini tut vallahi Oğlak Burcu arkadaşım veya yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşım. Sen tut dileğini, Allah kerimdir.
Sizi sahaya veya bir seyahate çıkarabilecek heyecan verici iş hamleleriniz var demiş. Finansal hedeflerinize ulaşmak için istikrarlı bir şekilde çaba gerekiyor. İstikrarlı olacaksın, kararlı olacaksın, çaba göstereceksin. Günün sonunda zafer senin zaten. Çünkü sonunda zenginlik vermiş. Bilgelikle devam ediyoruz. Birisi için akıl hocası olarak ya da yol gösterebilecek bir rol model ve rehber olarak hizmet etmeye çağrılıyorsunuz. Bilgeliğinizi ve deneyiminizi kullanın. Hani bir rehberlik verebilirsiniz, birine bir akıl, bir motivasyon verebilirsiniz. Bu da size iyi gelecek. Zenginlikle tamamlamış, bolluk, fırsatlar, maddi güç diyor. Yani zenginlik ve refaha doğru ilerliyorsunuz Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kendinize yatırım yapmaya devam edin ve uzun vadeli kariyer planlaması yapın demiş. Zenginlik, bolluk, bilgelik, güç sizden yana. Dileğin olsun yani. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Kafanıza takılan bir şey varsa videoyu tekrar tekrar başa sarıp izleyebilirsiniz. Veya gelip benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Elimden gelen desteği sunarım. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.